Hindistan'daki Bombay Başepiskoposluğu kabilelere yardım etme sözünde bulunan birçok episkoposluktan biri. Vasai Episkoposluğundan Başepiskopos Felix Machado, kilisenin insanların kardeşçe yaşaması için hizmet etmesi gerektiğini söyledi.
UNICEF, Hindistan'da 18 yaş altında yaklaşık 1,5 milyon kızın evlendirildiğini ve ülkenin dünya genelinde en fazla sayıda çocuk geline ev sahipliği yaptığını bildirdi. UNICEF, kız çocuklarına erkeklere kıyasla daha düşük bir statü belirleyen zihniyet, kızların evlenmekten başka alternatif bir rolleri olmadığını düşünüyor. Kızlardan ev işlerine yardım etmeleri ve evin sorumluluklarını üstlenmeleri bekleniyor açıklamasında bulundu. Bombay Başepiskoposluğu kabilelere yardım etme sözünde bulunan birçok episkoposluktan biri. Vasai Episkoposluğundan Başepiskopos Felix Machado, kilisenin insanların kardeşçe yaşaması için hizmet etmesi gerektiğini söyledi. Başepiskopos Machado, sadece Hristiyanlar değil, herkes bizim kardeşimiz dedi. Kilise, Varli halkının yanı sıra Katkari gibi küçük etnik gruplara da hizmet ediyor. Kabileler genellikle pirinç hasadı yapıyor, mevsim sonundaysa göç etmek zorunda kalıyor. Daughters of the Cross cemaati 5-15 yaş arası kız çocukları için bir yatılı okul işletiyor. Rahibeler ayda yaklaşık 50 sağlık çalışanını eğitiyor. Rahibe Albino Murzello, köyleri ziyaret ederek halkı sağlık konusunda bilinçlendiriyor. Görevliler ayrıca kız ve erkek çocukların eşit haklara sahip olması için çalışıyor. Özellikle kız çocuklarının erken yaşta evlenmemesi için mücadele ediyorlar.